Merhaba arkadaşlar. Kat planlı projemizi başlamadan önce arkadaşlar kaplama kısmını göstermek istiyorum. Kat planında şöyle bir şey yapacağız. Ben dersler konusunda söyleyeyim. Kat planlı JPEG dosyamız var. Bu dosyayı daha sonra SketchUp içerisine aktaracağız. Bundan sonraki derslerde arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu yaşam alanlarını oluşturarak e, mutfak olsun, oturma alanı olsun, buradaki yatak odasını oluşturarak şu üç parçayı oluşturmamız yeterli. Çünkü üç parça farklı. Diğer parçalar aynı. Bakın bu parça da aynı, bu parça da aynı. Sadece bunu oluşturmamız yeter. Burada bir tane e, yaşam alanı, burada bir tane mutfak ve yemek alanı bakın oluşturulmuş. Güzel, şirin bir proje. bir artı bir proje arkadaşlar. Balkon, teras kısmı var. Burada bakın hafif bir küçük bir peyzaj yapılmış tam orta kısımda. Ee, bunun gibi nüansları yapacağız arkadaşlar. Hep beraber. Ama ondan önce kaplama kısmını görmemiz gerekiyor. Yani doku kaplama nasıl atılır, e, kaliteli kaplama nasıl seçilir, nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda önemli nüanslar var. Şimdi bir tane rectangle aracını, rectangle aracıyla buraya bir tane küp çizeyim arkadaşlar. Bu şekilde bir küp çizeyim. Bakın. Şimdi kaplama dediğimiz, doku dediğimiz olay nedir? Doku dediğimiz olay eğer bu duvarsa arkadaşlar, eğer bu duvarsa eğer bu duvarda bir kaplama olması gerekiyor. Yani bir doku olması gerekiyor. Nedir? İşte tuğla kaplaması, beton kaplaması, metal kaplaması gibi bir kaplama olması gerekiyor. Siz modeli yaptınız. Beyaz bir şekilde bunu modellediniz diyelim arkadaşlar. Şunda da kontrole bastım. Şöyle bir parça aldım ve şöyle bir şekilde büyüttüm diyelim arkadaşlar. Tamam mı? İşte siz modelinizi bitirdiniz. Modelin dışında buna bir kaplama atılması gerekiyor. Ve kaplama atılırken arkadaşlar bazı önemli nüansları yapmamız gerekiyor. Bakın şimdi. Normalde şu Paint Bucket aracı bizim kova aracımız. Herhangi bir buradaki resmi alıp buraya, rengi alıp buraya atmamızı sağlıyor. Resim de olabilir, renk de olabilir arkadaşlar. Atmış olduğunuz rengin edit kısmına girdiğinizde ise bazı temel özellikleri var. Renk gibi. Bakın rengini değiştirdim. Bu da açık ve koyuluk oranını belirliyor. Color Wheel kısmında da aslında R G B dediğiniz anda elinizde eğer renk kodları varsa işte iki yüz yirmi, işte yüz elli beş, yüz on sekiz mesela. Bu rengi elde ediyorsunuz. Hani bazen R A L kodları vardır. Size renk kodları verirler. Renk kodlarını buradan aktarabilirsiniz. Benim size başta göstermiş olduğum Color Screen, Match Color Screen komutu ise resmin üzerinden rengi alır ama doğru almaz. Çünkü resim üzerinde ışık şiddeti her yerde farklı farklı vuracağı için arkadaşlar resim üzerinden almış olduğunuz, bakın ben buradan şu siyah kovanın üzerinden siyah aldım. Resim üzerinden almış olduğunuz, e, ışık şiddeti tam nokta atışı olmayacaktır. O yüzden R A L kodlarını bilip, bilip buradan girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Bakın select kısmından. Şimdi yeni kaplama nasıl oluşturulur onu göstermek istiyorum. Şuradaki bakın arkadaşlar bir tane e, set material to paint with to default diyor. Ona bastığınızda bu sıfırlanır. Yeni kaplama oluşturmak için bunu sıfırlayın arkadaşlar. Eğer siz bundan çoğaltırsanız, bundan atarsanız, eğer bununla ilgili farklı dokulara da kaplama attığınızda iş çorbaya dönebilir. Çünkü e, farklı mekanlarda farklı renkler attığınızda aynı renge vereceğiniz, mesela bu renkte metal olabilir, duvar, duvar olabilir.
E, vereceğiniz ayar tutmayabilir render motorlarında. Tabii biz SketchUp iki bin yirmi üçün temel prensiplerini anlattığımız için render motorları kısmını diğer eğitim setlerinde izleyebilirsiniz. Bu yüzden bizim buradaki amacımız e, SketchUp iki bin yirmi üç temellerini öğrenmek ama ben öğretirken arkadaşlar e, size ne diyorum? Temel olarak şuradaki butona basın. Bakın butona bastım, default hale getirdim. Create material dedim. Materyal ismi ne dedi? Duvar. Özellikle arkadaşlar Türkçe karakter kullanmanızı önermiyorum. Neden? Siz Twinmotion'a, Unreal Engine'a, D beşe farklı yerlere buraya Türkçe karakteri kullandığınızda Ş, Ç, Ö, yumuşak G gibi problem oluşturacaktır. Bu problem sizin renderlarda ve dosyalarda hata almanızı en büyük sebeplerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü e, mümkün olduğunca yani e, yumuşak Y yerine G kullanın. Ç yerine C, C kullanın arkadaşlar. Yani gerek yok yani Türkçe karakter kullanıp da projeye risk oluşturmak. Şimdi bazen duyuyorsunuz dosyam açılmıyor, render alamıyorum, şöyle oldu, böyle oldu. Bunların temel prensipleri, altta yatan temel prensipleri arkadaşlar aslında bu Latin karakterlerin e, sorun çıkarması. O yüzden bunlara dikkat edin. Duvar ismini kaydettim. Bak duvar yaptım arkadaşlar. Resim olarak da mesela e, e, renk olarak da color wheel kısmından bir tane renk belirledim. Bu şekilde bir renk belirledim ve OK tuşuna bastım. Duvar rengim bu. Bakın atıyorum. Benim şu duvar rengim bu olsun. Silgiyle de şu benim rahatsız edici e, silgileri siliyorum. Çünkü kaplama atarken bunlar bana e, şeyi bozacaktır. Çizimi bozacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yaptım. Ama neyi unuttum arkadaşlar? Eğer bu duvarsa bakın mutlaka bunu yapın. Ve tek şeyse, tek bir tane ise ne demiştik? Make group. Eğer bundan aynıysa make component. Bakın bunu aldığım artık istediğim gibi tutup bunu istediğim yere taşıyabiliyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü bu duvar. E, make group. Şimdi ben bunu istediğim gibi mesela duvar kısmındayım ve duvar kısmındaki renk değişikliği için edit kısmına girip bununla oynayabilirim arkadaşlar. Şu R G B Color Wheel kısmına geldim. Color Wheel kısmından bunu istersem bu renge taşıyabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğim renge taşıyabiliyorum. Buradan opasitesini ayarlayabiliyorum. Yani bu, bu eğer bu camsa etrafını görmek istersem bakın tek yüzeye attım. Diğer taraflara atmamışım. Hepsini seçiyorum üç tıklamayla. Paint Bucket'ı aldım. Tıkladım. Ne oldu? Diğer tarafı da görmüş oldum arkadaşlar. Eğer bu camsa, eğer cam nesnesi, cam objesi çiziyorsam bunu buradan transparency, opacity kısmını ayarlamam gerekiyor. Bakın arkaya bir tane obje koyalım isterseniz. Daha net görünmesi açısından arkadaşlar. Şu komponentlere geldim. Şurada bakın şöyle iki D bir obje bırakacağım şuraya. İşaretliyorum. Şöyle obje. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpekle oynayan çocuklar. Bu şekilde bunu buradan görebiliyorum arkadaşlar. Arkadaki transparan olan nesneyi. Şuraya silelim bunu bir.
Evet. Şimdi ben buradaki kaplama kütüphanesinde bunlar harici buradan bir de Use Texture Image kısmından resim kullanabilirim. Tuğla resmi kullanabilirim. Ona birazdan geleceğim. Ondan önce arkadaşlar tekrar bir kaplama daha oluşturacağım. Ee, mesela bu duvar diyelim. Opasitesini kapattım. yüzde yüz opasite ile bu duvar kaplaması burada görünüyor. Şimdi tekrar kaplama kütüphanemi sıfırladım. Artı kısmına bastım. Diyelim ki tuğla. Bakın yumuşak G kullanmıyorum. Tuğla. OK tuşuna bastım arkadaşlar. Şimdi tuğla kaplaması için buradaki e, bakın burada bayağı bir kaplama, kendi içerisindeki kaplama kütüphanesi var. Bu kaplama kütüphanesini arkadaşlar e, birine bir şey göstermek veya müşteriye bir şey görmek, göstermek için öneriyorum ama e, kaliteli kaplama, kaliteli render ve gerçekçi render için önermiyorum. Çünkü buradaki kaplamaların e, düşük kapasiteli. Yani burada, burada görmüş olduğunuz resmin çözünürlüğü düşük olduğu için arkadaşlar bizim e, kaliteli görsel ve gerçekçi görsel tanımını karşılamıyor. Onlar, bunlar sadece müşteriye sunum yapmak, ön sunum yapmak amaçlı veya patronunuza veya öğretmeninize, e, hocanıza burada ön sunum yapmak amaçlı gösterilen sample, örnek dosyalar arkadaşlar. Mesela bakın tuğla kaplaması. Tuğla kaplamasını seçtikten sonra siz bundan bir tane çoğaltmak için artı simgesine basıyorsunuz. Bakın ne diyor? E, kaplama ismi tuğla dedim. Çıkla, tıkladım ve çoğalttım. Ne oldu? Bakın home simgesine bastığınızda in model kısmında kullanacağınız kaplama gözüküyor. Mesela bu tuğla kaplaması. Bakın tıklıyorum. Şimdi içine gireyim. Geldim. Tıkladım. Gördünüz mü? Tıkladım. Tıkladım, tıkladım. Bu şekilde tuğla kaplamasını oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi tuğla kaplamasını oluşturduktan sonra edit kısmına girdiğinizde bakın use texture image kısmı dolu. Neden? Çünkü imajım var. Yani bu bir resim dosyasıdır arkadaşlar. Resim dosyasının özellikleri burada belirli. Bakın yüz kırk yediye doksan dört. Yani dikdörtgen şekilde bir e, yapısı var bunun. Ve altta da e, opacity kısmı duvar olacağı için opacity ile işimiz yok. Çünkü opacity olan kısımlar arkadaşlar e, cam ve perde gibi nesneler veya tül perde, işte cam gibi nesneler arkadaşlar veya havuz gibi nesneler, onların opasitesi değişir. Ama duvarın opasitesi değişmez. Çünkü yüzde yüz opak bir malzeme. Şimdi e, burada bizim bakın şurada da gene ben bunun rengini değiştirebilirim. Daha önceki SketchUp versiyonlarında bu yoktu arkadaşlar. Yani e, SketchUp iki bin on dokuz on yediden gelen, on yediden sonra gelen bir özellik bu. Buradaki dokuların da renklerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Bunları değiştirdiğinizde de render motorlarında bu değiştirmiş olduğunuz özellik aktif hale geliyor. Şimdi bunu ben yaptım ama ne oldu? Buradaki tuğlalar ufak geldi gözüme arkadaşlar. Çünkü önemli bir konu. Tuğlanın büyümesi gerekiyor. Birincisi şuradaki yüz kırk yedi yazan kısmı ben iki yüz yaparım. Bakın iki yüz yaptım. Ne oldu? Büyüdü. iki yüz ile beraber alttaki kısım da büyüdü. Çünkü oran ve orantı kısmı kilitli duruyor. Yani ben kilidi açtığımda bunu kare de yapabilirim. Bakın kilidi kırdım. Dedim ki sen bunu iki yüze iki yüze yüz yirmi yedi değil de yüz elliye yüz elli yap.
Gördünüz mü? Kare oldu. Ama resim bozulmuş oldu arkadaşlar. Tabii bu resmin çözünürlüğü arkadaşlar düşük bir çözünürlük. Yani ben size birazdan bundan sonraki derste dışarıdan kaplama almayı, kaplama kullanmayı göstereceğim. Oradaki kaplamayla buradaki kaplama arasında inanılmaz bir kalite farkı var. Zaten bu kalite farkı da sizin gerçekçi ve kaliteli görseldeki işinizi e, ayrımını bu şekilde anlıyorsunuz yani. Kaliteli kaplama demek kaliteli görsel demek arkadaşlar. Kaliteyi ne kadar, kaplamayı ne kadar kaliteli kullanırsanız çizimleriniz de o kadar gerçekçi olur. Karşı tarafı da bu kadar etkileyici görseller verirsiniz arkadaşlar. Ama bu kaplamayla olmaz. Ben burada dersi anlatmak için SketchUp'taki kaplamayı kullanıyorum. Şimdi bakın buradaki kısmının kırık olması, kırdığınızda buradaki manuel değerler sizin oran ve orantıyı sağlamanızı sağlıyor demiştik. Tekrar bağladım arkadaşlar. İşte yüz elliye diyelim ki yetmiş beş. Diyelim ki işte benim kaplamam böyle olsun. Bu bu şekilde yapabilirim. İkinci şekilde şu arkadaşlar. Kaplama üzerinde sağ tıklarım. Sağ tıkladığımda texture position çıkar. Şimdi burada önemli bir kritik nokta var arkadaşlar. Bazen bu menü çıkmaz. Neden çıkmaz? Siz model üzerinde eklentilerle oynama yaptığınızda, modeli soft and smooth yaptığınızda, model üzerinde eklentilerle farklı işlemler yaptığınızda sağ tıklarsınız, texture çıkmaz. Çünkü model bozulmuştur arkadaşlar. Bunu da View kısmından Hidden Geometry'yi açarak yapmanız gerekiyor. Bu, bu sonraki ders, o yani bu sonraki e, profesyonel anlamda ilerleyen seviyede anlatacağımız ders arkadaşlar. Şuradaki kısma sağ tıklıyorsunuz. Texture Position diyorsunuz. Bakın dört tane pin çıktı. Move. Bunun üzerine bastırırsam kaplamanın yerini değiştiririm. Ne işime yarar? Kaplamanın bitim noktasında eğer e, genelde mutfaktaki seramiklerde bitim noktasını tam çizginin üzerine getirmek isterseniz Move aracıyla bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, rotate ve döndürme. Bakın hem rotate yapıyor hem büyütüyor. Hem scale yapıyor hem büyütüyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde. Ben bu şekilde kaplamayı da büyütebilirim. Büyütüp bırakırım arkadaşlar. Stretch var. Bakın şu şekilde. Bu da aşağı yukarı. Bu perspektif yapıyor arkadaşlar. İstediğiniz şeyi değiştirebilirsiniz. Yani yönünü değiştirebilirsiniz. O şekilde mesela move komutu hatta ortadan tutarak da çekebilirsiniz bu şekilde. İlla buradan yapmanıza gerek yok. Buradan da yapabilirsiniz. Sağa tıklıyorsunuz. İşiniz bittiği an done dersiniz. Bitirir. Reset dersiniz arkadaşlar. Bu sefer ne yapar? E, kaplama en baştaki hale gelir. Bakın en baştaki hale gelmiş oldu. Benim kullandığım hale geldi. Tekrar bunu rotate ile büyütebilirim. Sağ tıklarım. Done derim. Burada texture position'da sağ tıkladığımda rotate, bakın doksan, rotate yüz seksen, rotate işte iki yüz yetmiş olarak kendi etrafında döndürebiliyorsunuz. Yani belli bir oranda döndürmenizi sağlıyor. Hızlı bir şekilde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya veya arkadaşlar çok güzel bir olay var. Şuradaki bak pinleri kaldır diyor. Yani bu pinleri kaldır, yerine noktasal pin getir anlamına geliyor bu. Pinleri kaldırdım, bakın noktasal pinler. Ne demek bu? Benim dokum şu pinler arasında. Bakın bu pinlerin devamı. Benim dokum aslında karesel dokum, karesel tuğla dokum bu şekilde devam eden süreçler. Bu dokuyu bu Duvara giydirmek istiyorum. Bakın tuttum, basılı tutuyorum. Buraya bıraktım, basılı tutuyorum. Buraya bıraktım arkadaşlar. Basılı tutuyorum. Buraya bıraktım ve buraya bıraktım. Kendisi otomatik olarak yakalıyor zaten. Bakın sonra sağ tıkladım, done dedim. Ne oldu biliyor musunuz? Ben aslında benim gerçek boyuttaki olan kaplamamı buraya giydirmiş oldum arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Bunu giydirdiğimde e, tam olarak kaplama buraya oturmuş oldu. Ama istersem eğer buradaki dokunun aynısını buraya yapmak istersem şuradaki select kısmından damlalık aracını alırım. Bunu seçerim ve buraya bıraktığım anda ikisi beraber olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Onun haricinde bakalım anlatmadığımız kısımlar var mı? Ee, Edit Texture Image kısmından da bu imajın büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bakın buradaki bilgi olarak arkadaşlar Edit Texture, Edit Texture Image kısmından bu resmin büyüklüğü konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Onunla ilgili durumlarda sağ tıklamayla gösteriyoruz. Ama işte resmin çözünürlüğü küçük olduğu için bizim kaliteli görseldeki o şartı karşılamıyor arkadaşlar. Bu sadece ön anlatım için veya birine sunum yapmak için geçerli olan bir kaplama kütüphanesindeki bir görsel arkadaşlar. Onun haricinde siz tekrar buradaki bakın asfalt, concrete, mesela bakın beton arkadaşlar. Beton kullanabilirsiniz. Mesela bakın grubun dışındayım. Tıklıyorum, olmuyor. Ne yapmam lazım? Grubun içine girmem lazım. Daha sonra tıklayarak bu şekilde devam etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da e, beton kaplaması. Veya edit kısmına girerim. Beton kaplamasının koyuluğunu bu şekilde değiştirebilirim. Ama tabii kaplama doku bozuluyor arkadaşlar. E, dokunun bozulmaması için yüksek çözünürlüklü dokular kullanmak gerekiyor. Bundan sonraki ders yüksek çözünürlüklü dokuyu nasıl kullanılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu dersimizde kaplama kütüphanesini detaylı bir şekilde görmüş olduk. Bununla ilgili örnekler yapacağız. Kat planında arkadaşlar, kat planını çizdikten sonra kaplama kısmında gerek zemin olsun, gerek duvar olsun, gerek farklı malzemeler olsun onlara doku atarak devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden buranın bilinmesi gerekiyordu. Doku ve kaplama nasıl atılır? Buradan görmüş olduğunuz arkadaşlar. Diğer dersimizde hem dışarıdan indirmiş olduğumuz dokuları nasıl kullanabiliriz? Onun iki türlü halini göstereceğim. Bu dersimiz bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.
Unutma, öğrenmek mutluluktur. Eğer kendini geliştirmek ve daha da ileri gitmek istiyorsan, günde sadece ve sadece on dakika ayırman yeterli olacaktır. İnan bana, bu süre içinde hem eğlenir hem de bilgilerini arttırırsın. İşte sana harika bir fırsat. Kanalımızdaki videoları izlemek. Günde sadece bir video izleyerek kendini geliştirebilir ve rakiplerini geride bırakabilirsin. Hem eğlenceli vakit geçirmek hem de hedeflerine ulaşmak için bu şansı kaçırma.